Geleneksel Türk sanatlarımızdan ebru sanatı ve el yapımı kağıt konusunda Kültür Bakanlığı'nın UNESCO Somut Olmayan Kültürel Miras Taşıyıcı Listesi'nde yer almaktayım. Daha önce iki defa Brezilya'ya, Kolombiya'ya, Arjantin'e, Güney Kore'ye ve Avustralya'ya e, sanatsal çalışmalar yapmak ve ülkemizi temsil etmek üzere katıldım. Yurt dışında toplamda beşe yakın kişisel sergi, e, Türkiye genelinde, yurt içinde de altıya yakın kişisel sergi açtım. beş yüzü aşkın sanatsal eserim bulunmakta. Bunların içerisinde ebru, tezhip, minyatür e, çalışmaları da bulunmakta. Ebru branşında ustamız Alparslan Babaoğlu'ndan iki bin on altı yılında ebru konusunda icazet aldım. Daha sonra ebru sanatında kullandığımız el yapımı kağıt konusunda araştırmalar yaparak Güney Kore'de el yapımı kağıt üzerine eğitim aldım ve geleneksel el yapımı kağıt konusunda Düzce Üniversitesi atölyelerinde sanatsal kağıt üretmeye başladık.
Türk İslam sanatlarında kitap sanatları diye adlandırdığımız ebru, tezhip, minyatür, hat, bu katı, bunun gibi sanatlarda geleneksel el yapımı kağıtlar kullanılıyor. Bu kağıtların kullanılma amacı geçmiş dönemlerden günümüze nasıl el yazması eserler bozulmadan ulaştıysa bizim yapmış olduğumuz eserler de gelecek nesillere ulaşsın diye. Çünkü günümüzde kullanılan kağıtların içerisinde asit ve benzeri kimyasallarla yoğrulup hazırlandığı için kağıtlar belli bir yıl sonra elli yüz sene içerisinde deformasyona uğrayıp bozulmakta. Bizim e, yapmış olduğumuz kağıtlarda ise içerisinde herhangi bir kimyasal bulunmadan diğer, direkt doğal malzemelerin liflerini e, ayırarak selüloz haline getiriyoruz. Bu nedenle içerisinde asit bulunmadığı için üzerinden yüzyıllar geçse de bozulmadan gelecek nesillere ulaşabiliyor. E, kağıtlarımızın genellikle e, dut ağacının kabuklarından pamuk, keten, kendir, kenevir ve bunun gibi uzun lifli bitkilerin özlerini kullanarak selüloz haline getirerek kağıtlarımızı yapıyoruz. E, şu anda ülkemizde yurt dışından kağıtlar ithal edip gelmekte. Türkiye'de son zamanlarda bu kağıdı icra eden, kağıdı yapmaya başlayan kurumlar ve kişiler olmaya başladı. Bunlardan bir tanesi de biz Düzce Üniversitesi olarak atölyelerimizde kağıt üretmeye başladık. Biz eserlerimizi yaparken tamamen doğal malzemeler kullanıyoruz. Örneğin eserlerimizin yapıştırmasında geleneksel yöntemlerle hazırladığımız e, muhallebi kullanıyoruz. İçerisine bir miktar şap ve jelatin atıyoruz. Şap atmamızdaki neden de yüzyıllar içerisinde güve ve benzeri haşereler eserlerimizi yiyip de zarar vermemesi için bu malzemeyi kullanıyoruz. Muhallebiyle yapmamızdaki en önemli neden ise doğal malzeme olduğu için yüzyıllar sonra restorasyon gerektirdiğinde buhar yardımıyla buhara tutarak eseri yapıştırdığımız yerden söküp tekrar restore etme imkanı sağlıyor. Geçmiş dönemlerde yapılmış el yazması eserler ve levhaları şu anda günümüzdeki restore, restore eden sanatçılarımız bu yöntemleri kullanarak yapıştığı yerden söküp yine muhallebiyle restore etmektedir. Uzun lifli bitkiler dediğimiz e, dut ağacının kabukları, keten, pamuk, kendir, kenevir gibi malzemeleri biz e, dibekte dövüyoruz. Bunu e, selülozlarına ayırmaya çalışıyoruz liflerinden. Bunu daha sonra holender dediğimiz cihazın içerisine katarak orada iyice liflendiriyoruz. Daha sonra bunu teknemize alıyoruz. Elekler yardımıyla kağıda dönüştürüyoruz. Pres arasında sıkıştırarak kağıt haline dönüştürüyoruz. Sonrasında üzerine mühre yaparak kağıdın yüzeyindeki pürüzü alıyoruz. E, yumurta aheri ve nişasta aheri ile de üzerine e, bir tabaka oluşturarak hattatlarımızın kamış yardımıyla hat yazma e, olanağı sağlıyoruz.
Biz kağıdın yanı sıra ebru sanatında da yine doğal malzemeler kullanıyoruz. E, toprak bazlı ve inorganik pigment boyalar kullanarak eserlerimizin güneş ve dışarıdaki şartlarda bozulmamasını sağlıyoruz. Tamamen doğal malzemeler ve kağıtlarımızda yine asitsiz kağıt olarak kullanıyoruz. Ustalarımızdan, geçmişimizden, atalarımızdan nasıl öğrendiysek aynı şekilde biz de bu sanatı uyguluyor ve öğrencilerimize de aktarmaya çalışıyoruz.